Gelin benim ekmeklerim, açlarım, ekmek teknelerim. Siz olmazsanız ben burada masanın, sandalyenin ayaklarını yiyin. Adım Ziya Sezgin, bin dokuz yüz elli altı doğumluyum. Erzincan, İliç kazası Hanege köyünden, babam burada, ben gelmeden burada lokantası vardı. Babam bizden evvel gelmişti, lokanta açmıştı. Çağlayan'da, o altmış dörtte açtı. altmış altıda da ben geldim oraya. Kaçtı şu anda elli beş senelik lokantacıyız burada. Ötekisini saymıyorum. O Çağlayan'daki altmış dörtten altmış sekize kadar olan şeyi saymıyorum. Burada bulunduğumuz mekanda elli beş senelik buradayız, Hürriyet Mahallesi'nde. Başka işte çalıştık babamla. İşte askere gittik geldik. Sonra devam ettik. Ben ikinci kuşağım, oğlum var, üçüncü kuşak devam ediyor. Artık ilerisini bilemiyorum. Yani biz çok kalabalıksa kardeşler, bütün kardeşlerim burada. Şimdi günde kaç çeşit yemek çıkıyorsan daha eski yıllarda daha da çok yapardık. Bir gün saydım kırk üç çeşit yemek var. Şu anda o kadar yemek yapmıyoruz. Onu da söyleyeyim. Şu anda yirmi yirmi beş çeşit sadece sulu yemek olarak yapıyoruz. Ama öteki tatlısını, salatasını, cacığını, bilmem öteki kıvır zıvır, onların hiçbirini saymıyorum. Sadece sulu yemek olarak günde ortalama yirmi ile yirmi beş çeşit yemek çıkar her gün burada. İşte ayrıyeten tavuk döner vardır. Haftada bir gün et döneri yaparız. Bu kadar. Başka ne diyeyim size? Sabahlar güzel bir çorba işimiz vardır. Şimdi sabahları altı, altı buçuk arasında açarız. yedide çorbalar hazırdır. Her sabah orada beş veya altı çeşit çorba çıkar. Günlük olarak. Sabahları bayağı güzel bir müşterim vardır. Çorba müşterim. Daha önceden bu çorbayı yapmıyorduk öyle çok bir çeşit, bir çeşit çorba. Baktık ki çorbaya talep çok. Her gün bunu çoğalda çoğalda, yani günlük ortalama her gün beş veya altı çeşit her gün çorba olur. Onların içinde bu altı yedi senedir bizim kendimizin bulduğumuz mu diyeyim, icat mı ettik ne diyeyim, bir sebze çorbası, bir Lokman Hekim çorbası olarak onun içinde yirmi üç çeşit, en az olduğu zaman on beş çeşit malzeme vardı onun içinde. Düşün ki pazara gittin, ne kadar yeşillik varsa pazarda hepsi onun içinde vardır. Gör, görmediğin şeyler var. Adam geliyor diyor ki bunda işte şunu göremedim. Bazı şeyler erir. Mesela sarımsak koysun onu göremezsin. Bazı sebzeler erir gider içinde. Ve çok güzel, herkesin benimseyerek, severek yediği şeydir. Hatta adam yiyor. Bir gelen müşterimiz, arkadaşım yanına gidiyor, evinde anlatıyor. Buradan alıyor götürüyor evine. Diyor ki, ya hanım diyor ki ben bunu yaparım. Yapamıyor, geliyor.
Geliyor buradan alıp götürüyor. Hakikaten diyor dediğin kadar varmış. Hatta şöyle bir anım oldu, onu da anlatayım isterseniz. Adamın ilk yapmışım bu çorbayı, Lokman Hekim çorbasını. Geldi burada devamlı müşterimiz. Ya dedim güzel bir çorba yaptım, şunu bir yer misin? O günde güzel bir kuzu kızartma vardı. Dedi olur ver dedi yiyeyim. Yedi bir tane. Dedi ya bir tane daha yiyeceğim. Olur buyur ye dedim. İki. Ya dedi utanıyorum ama dedi. Kızartma kalsın, kuzu kızartma. Ben bundan dedi bir tane daha yiyeceğim. Yani böyle bir anlarımız var. O çorbayı nasıl yaptığımı şöyle. Biz onu yapardık daha önce. İçine patates, havuç, maydanoz atardık. Biraz da pirinç veya bulgur atardık. Sebze çorbası yerdik. Baktım ki bu benim pek sürekli de yapmadığım, haftada bir, on beş günde bir yaptığım ulan dedim ben bunu çeşitlendireyim. Bizde de içeride çok sebze oluyor. Ve bunu çeşitlendirdikçe bol miktarda et suyu, kemik suyu kaynatarak koyuyorum buna. Baktım çok güzel bir çorba ortaya çıktı. İnsanların severek yediği bir çorba ortaya çıktı. Buna dedim bir de isim lazım. Bunun adını Lokman Hekim koyayım. Neden? Lokman Hekim okumuştursunuz Lokman Hekim'i. İşte o her bitkiye soruyor. Sen ne işe yararsın bize? En basit bir şeyini anlatayım. Kekik'e soruyor ki misal diyor ki kekik sen ne işe yararsın? O da diyor ki sen diyor ben hangi derde deva olmamı istedin de ben olmadım. Ben de bu çorbayı ona mahsus ben Lokman Hekim ismini koydum. Hatta koyabilirdim de Ziya Usta çorbası ama geçerli bir isim. İnsanlar beğenerek şey yaptığı bir isim. Bu ismi koydum hakikaten herkesin gelip şifa olarak, yani bir insanın şifa olarak aradığı en güzel yiyeceklerden biridir. Şimdi bu çorbayı genelde kışın daha çok bu grip olanlar, hasta olanlar geliyor, ne yiyeyim diyorum bunu ye. Ya ben onu hiç hayatımda yemiyorum kardeşim ye. Sen bunu ye, bu güzel bir çorba. Yedikten sonra zaten oluyor müptelası. Yarın geliyor bir daha yiyor. Onu alışan adam inan ki bıkıncaya kadar, hatta derler ya insan bal yese baldan bıkar. İnan ki sürekli gelip yiyorlar. Anladın mı? Ben lezzetinden emin olduğum için, güzel bir tat verdiğim için tutacağına emindim. Ve tuttu da. Senelerce bu çorbayı orada bir numara olarak sattığım bir çorba da, hatta müşterilerim gelir, ne yiyeyim? Diyorum ben şunu sana öneriyorum. Beğenmezsen para da verme.
Bu kadar basit. Hatta adam hiç yememiş hayatında da. Ya diyor ben onu yemem, onun içine bir sürü. Ha, yarım porsiyon kadar veriyorum, sen bunu diyorum ye. Beğenmezsen o zaman karar ver. Adam diyor ya ne güzel çorbaymış. Ne güzel bir çorba, ben şimdiye kadar niye yememişim? Diye kardeşim ben güzel olmayan bir şeyi hiçbir müşterime şunu ye demem. Ancak ona o kadar güveneceğim ki o zaman yediririm. Adam vardır malım satan. Ben malım satan diye uğraşmıyorum. Tamam mı? Verdiğim şeye eminim, arkasında duruyorum. Eminim ki bu, bu adam sevecek. Çünkü güzel olmayan bir şeyi kimseye vermiyorum. Benim yemediğim şeyi bir müşterime vermiyorum. Günde her sabah en az yüzde yüz elli arası sabahlar arası çorba servisim vardır. Burada satar, ha dışarılardan istiyor. Gönderemiyorum. Burada müşteriden baş edemiyorum. Ondan sonra öğlende de yine burada bayağı bir çorba servisimiz var. Rakam vermeyeyim ama bayağı her gelen bir de baştan bir çorba yiyor. Her yemekten evvel yani yüzde doksanı amma az amma çok bir çorba yiyor. En çok sorulan o Lokman Hekim çorbası. Ben her sabah siz gelip görüyorsunuz, görmüyorsunuz bilmiyorum ama bir sürü paket alıp götüren var iş yerlerine. Şöyle bir anımı anlatayım. Eminönü'nde benim bir yolum var, oraya bir lokanta açmıştık. Çorbayı buradan gönderiyorum. Lokman Hekim çorbasını buradan gönderiyorum. Oraya da bir bayan alışmış o çorbaya, profesör bir kadın. Neyse bıraktılar orayı, yapamadılar. Kadın da oraya alışıyor, çorba her gün geliyor içiyor, bir miktar alıyor evine götürüyor. Aradan zaman sonra orayı başka bir işe çevirdik, o lokanta işini. Benim çocuk. Kadın geliyor diyor ki ya kardeşim ne uğraşıyorsunuz? Profesör bu dediğim kadın. Orada da çorbanın ismi babamın çorbası. Buradan götürüyor, orada yapmıyorlar. Ben burada yapıp gönderiyorum. Yahu diyor, diyor sen ne uğraşıyorsun? Benim çocuklar da güler yüzlüdür. Sen de getir o babanın çorbasını sat diyor burada, başka bir şeyle uğraşma. Demek ki bu kadar hoşuna gitmiş. Anladın mı? Yani yiyen bir daha muhakkak yiyor. Bu çorbayı işte yanımızda çalışan yirmi beş senedir çalışıyor, yirmi beş senedir ötekisi var. Benim oğlum var, bu, bu üniversite mezunudur aslında ama lokantacılığa devam ediyor. Artık yapabildiği kadar yapsın diyorum da bu işlerde biraz eleman sıkıntısı çok. Ama yapabildiği kadar yapsın derim. Ben bu yaşa kadar, bugüne kadar severek yapıyorum. Hala bugün bana soruyorlar işte ne çalışıyorsun, ölmeyeceğim mi, yeter. Biz bu dünyaya yatmaya gelmedik. Öldükten sonra bolca yatacağız. Anladın mı? Oturan adam Ölümü bekliyordum. Benim felsefemde oturmak yok, durmak yok. Çalışacaksın. Bilmiyorum. Başka. Benim görüşüm bu, felsefem bu.
Adım Orhan Sezgin, bin dokuz yüz seksen yedi doğumluyum. Hürriyet Mahallesi Doyuran Lokantası'nda yaklaşık doğduğumdan beri çalışıyorum. Üniversite mezunuyum, yüksek lisans terk ettim. Artık bir yerden sonra okumak zor gelmeye başladı. En güzel yaptığımız iş buydu. Buna devam etmeye başladık. Allah razı olsun dedem, Allah rahmet eylesin. Sonrasında babam, sonrasında ben bu şekilde ilerliyoruz ve şu anda çalışmaya devam ediyoruz. Büyük ihtimalle babamın emekliliğinden sonra da ben devam edeceğim. Artık bu tekne nereye kadar yüzer onu göreceğiz. İlk başlarda bizim yapmış olduğumuz bir sebze çorbası vardı zaten. Ama hani çeşit ve miktar olarak hani böyle değildi. Yine et suyuyla yaptığımız bir çorbaydı. Buna ne yapalım ne yapalım işte yani kerevizini, brokoli, enginar vesaire hani patatesini, havucunu, bezelyesini arttırarak sarımsağıyla birlikte ilik suyuyla, kemik suyuyla beraber bunu daha da çok çeşitlendirdik. Böylelikle bir rağbet olmaya başladı bu çorbaya. Hani daha da bir insanlar artık daha lezzetli gelmeye başladı. Ondan sonra ya inanır mısın insanlar artık kavanozlarıyla gelip evine alıp götürmeye başladı yani. En basit sabah dükkanı açtım, adam yedi buçukta yürüyüşten sonra elinde kavanozla geldi. Aldı götürdü. Ve bu sürekli oluyor yani böyle hani arada sırada olan bir şey değil. Ufak paketlerden zaten bahsetmiyorum, artık iş kavanoza döndü. İnsanlar bu şekilde alıp alıp evlerine götürüp artık evlerinde de içmeye başladılar. İlk defa içenlere zaten biz birçok insana burada ikram ediyoruz o çorbayı. Hani denemek ister misiniz? Yani içmek ister misiniz? Çünkü bizim burada alışık olduğumuz bir her gün mercimek, tavuk suyu, işte sakatat çorbalarından dediğimiz işkembe, kelle paça, kuzu haşlama ve ayrıyetten et suyu olarak birçok çorba çeşitimiz olduğu için bunu da gelenlere ya denemek ister misin? Yer misin? Hani buyurun bizden olsun, ikramımız olsun diye diye İnsanlar bu çorbaya çok alıştı. Bu çorbaya alışan insanlar da artık diğer çorbalar yerine bu çorbayı daha çok tercih ediyor. Çünkü içeriği çok zengin. Az olsun, çok olsun bir şekilde bu çorbadan alıyorlar. Hem damak tatlarına hem çok uygun, hem de ne bileyim böyle yani fiyat performans açısından çok iyi bir ürün. Bizim böyle çok büyüyüp dallanıp budaklanmak gibi bir niyetimiz yok. Kendi yağımızda kavruluyoruz. Ufak bir esnaf lokantasıyız. Allah razı olsun ailemden. Bugün bu lokanta buraya kadar gelmiş, bugün de bana bırakıyorlar. Ben de inşallah bu gemiyi yüzdürmeye devam edeceğiz. Gittiği yere kadar gider. Yani şu anki e, ekonomik durumlar vesaire evet zor ama biz elimizden geldiğince bu işi devam ettirip artık ileride çocuklarımıza, torunlarımıza belki daha büyük bir miras bırakabiliriz.
Çorbayla ilgili yine bizim bir ak- akrabam diyeyim ki ismi duyulursa <laughs> Bu çorbada ne var? Bunda bu kadar malzeme yok. Yazdım. Kalem aldı, kağıt aldı. Eğer dedi, dedim yirmi üç çeşit malzeme var. Sen dedi buna yirmi üç çeşit malzeme çıkar. Ben sana bir araba hediye edeceğim.
Yazdım. Adam da verdi arabayı. Opel marka bir araba verdi. Akrabamız, ünlü bir iş adamı. <laughs> Daha fazlasını söylemeyeyim. Anladın mı? Bir çorbayı, o çorbanın bu kadar malzeme katılır mı? Aylarca çorbası da, aylarca çorba gönderdim aynı zamanda. Anladın mı? O çorbaya bir Opel araba hediye etti. Onu da söyleyeyim. Lokantamızın çok öyle bir görün ağam şahım bir şey yok ama bir gün bir arkadaş yine profesör İstanbul Teknik Üniversitesi'nden bana diyor ki ya böyle yemekleri var, şöyle yemekleri var, gidiyorum. Arkadaş profesör geldi. Ya yemekleri bitmiş saat öğlenden sonra üç falan. Hocam dedim kusura bakma bizimkisi dedim bir esnaf lokantası öyle şatafatlı bir yer değil. Önemli değil dedi. Ben dedi şatafat dedi aradım. Ben dedi yemeğe bakarım dedi. Oturdu yemeği yedi. Adamın dedi arkadaşın anlattığından fazlasını buldum dedi, eksiği yok. Beni dedi senin dedi lokantanın işte dekoru varmış. Şöyle görüntüsü var. Ben dedi ona bakmam dedi. Yediğim yemeğe bakarım dedi. Ve yediğim yemekten çok memnun oldum. Böyle işte anılarımız var ufak tefek. Gençlere tavsiyem bolca çalışacaklar, yılmayacaklar, bıkkınlık yok. Ben bunu yapamam, ben şunu yapamam. Baştan sevecek adam. Sevmeyen kimse başarılı olamaz. İnsan yaptığı işi ne iş olursa kapıyı da süpürür, severek yapacak. Ne iş yaparsa yapsın, severek yapsın, o insan başarılı olamayacağım diye bir şey yok. Tamam, tek şeyi sevgi. Anladın mı? Huzurun kaynağı da sevgidir. Tamam mı? Bana sorsalar ki huzurun kaynağı nedir? Çoklarına soruyorum. İşte mi diyor para, kim mal mülk? Hayır. Severek ne iş yaparsan huzurlu olursun. Başka bir şey değil. İlkokuldan sonra okulu bıraktım. Bu işi severek yaptığım için bilmem ihtiyaç duymadım. Okuma merakım da yoktur. Ondan sonra insanlar bir şeyler konuşuyor, bakıyorum ben bir şey bilmiyorum. Ya baktım ki bilmenin tek şeyi okumak. Ama okuma merakı sardı. Hiç boş durmazdım. Gece gündüz kitap okudum. Kitap, her akşam yatarım. Gözlerim kapanıncaya kadar, kitap elimden düşünceye kadar kitap okurdum. Baktım ki bilmenin tek şeyi okumak, fırsat buldukça okudum. Gece gündüz hiç boş durmadım.
Ve Dünya Klasikleri serisi diye bir kitap geçti elime. Dünyada ne var ne yok hepsini okudum ondan. Bilmem kaç tane, şu ülkenin kaç tane uçağı var, radyosu var, nehri nerede, dünyanın en büyük gölü nerede, en büyük akarsuyu neresi, Türkiye'de ve dünyada geçen. Misal şuranın adı Doktor Cemil Bengü Caddesi'dir, bu caddenin ismi. Bir de bu Doktor Cemil Bengü Caddesi ne? Bunu da baktım o kitapta yazıyor. Doktormuş bu mahalleye. Bulunduğum şu anda Doktor Cemil Hürriyet Mahallesi, Doktor Cemil Bengü Caddesi. Onu da oradan öğrenmiş oldum. Çok şeyler öğrenen, okuyan insanın ufku da genişliyor. Bakış açısı da değişiyor okuyan insanın. on yedi yaşından elli yaşına kadar gece gündüz kitap okum. Yani fırsat buldukça, gece gündüz fırsat buldukça, vakit buldukça kitap elimden düşene kadar akşamı da kitapsız yatmazdım. Kitabı elimden düşer, gözlerim kapanır. Ondan sonra uyurduk zaten. Ama baktım ki bilmenin tek şeyi okumak. Yani Peygamber Efendimizin diyor o günkü şartlarda ilim Çin'de dahi olsa gidiniz alınız sözü çok önemli bir söz. Demek ki o zaman Arabistan için çok uzak yaya develerle yaya gitmek yerine bilmenin tek şeyi okumak. Atatürk ne diyor? En hakiki mürşit ilimdir. İlim de okumaktan meydana geliyor. Yaşıtları veya daha büyükleri bir şeyler anlatıyor işte siyasetten veya bilimden bir şey yalan mı anlatıyor, doğru mu anlatıyor? Onun bilmek için adamın doğru mu anlatıyor, yalan mı anlatıyor bilmek için tek çaresi okumak. Onun doğruysa doğruluğunu, yalansa yanlışlığını, eksiği varsa eksiğini tamamlamak. Bunun tek şeyi okumak, başka bir şey değil. Her alanda okuyacaksın, her kitabı okuyacaksın. Turan Bey gel, bak elli senelik müşterim. Gel abi. Bak bu arkadaşımız tam elli senelik benim müşterim.
Sağ ol. Evet, aşağı yukarı elli sene oldu.
Tam elli sene oldu. Kaç senesinde geldiniz buraya?
yetmiş iki.
yetmiş ikiden bu yana hesapla. Olmamış mı elli sene?
elli işte, elli bitti, elli bir.
Evet.
Çok seviyorum. Fırsat buldukça geliyorum burada. Zaten komşuyuz. Bazen eve alıyorum, söylüyorum. Çok güzel çorba. Her türlü sebze var içinde. Biz ondan çok uğraşıyoruz bu sıralar ama yani olma diye resmen yalvarıyoruz. Hani öksüz kalacağız diyoruz. Gerçi oğlu var, Orhan da şey yapar ama yani bizim yaşıtımız Ve müşterileri de genelde böyle kırk sene elli sene çok müşterisi var.
Evet, bir anımı daha anlatayım da söyleyeceğim bir şey varsa söyle sonra anlatayım.
Yok tamam sen buyur.
Adem Usta vardı, Ali Miyimci.
Ha.
Şimdi çok kalabalık lokanta, millet kuyrukta, bir müşterimiz var. İyi bir çocuk efendim. Girdi orada yemek sırasında yemek ediyor. Adem Ustam dedim, sen hiç hastalanıyor musun? Yok dedi. Niye hastalanmıyorsun dedim. Yok, içine soru soruyorum. Niye hastalanmıyorsun? Ya ne bileyim dedim. Sen dedim burada kaç senedir yemek yiyorsun? En az kırk senedir. Her öğlen burada yer. Bak dedim bu sağlığını bu doyurana, Ziya Usta'ya borçlusun. Böyle de bir şeyim var. Diyorum ki bir sloganım var. Doyuranda yemek yiyen ama sürekli yemek yiyen adam üç ayda bir gelmiş, iki ayda bir gelmiş. Sürekli yemek yiyen hastalık yüzü görmeyecek ömür boyu. Bunlar da tespitlerim. Severek yapmış olduğum bir iş. İnşallah gelen de giden de bunu severek
Ya gerçekten yemekleri yani hakikaten yani şey için söylemiyorum yani. Buraya her gelen bir yiyen bir daha mutlaka gelir yani.
işte,
Arıyor arkası.
işte an, anlattım. Dedim ki buraya adliye geldiği zaman yüzlerce lokanta açıldı. Ben dedim artık bana da biraz uzak kalıyor. Ben dedim bu kadar lokanta açıldı. Geçer giderim, kapatırım, iflas ederim. Ama baktım ki bunun en güzel kanıtı benim işlerimde hiç düşme olmadı. Demek bir şey veriyorum insana. Gelen müşterime bir şey veriyorum. Evet, tabii oraya göre çok aşağıdayım. Yani pazarın sonunda olmuş oluyorum ama şükürler olsun hiçbir zaman işlerimde bir değişiklik ve düşme olmadı.
Ya sosyal ilişkiler de çok önemli.
Önemli olan insana insan gözüyle bakmak.
Şimdi Ziya Usta benim ne derdim olduğunu bilir. Ya düşün elli sene. Benim ne derdim olduğunu bilir.
İnsanlara,
Ben de onun ne derdi olduğunu bilirim.
insanlara hep güzel gözle bakmak. İnsan kalbi kırmayacaksın. Kalp insanları hiçbir zaman kırmayacaksın. Esnaflığın en güzel tarafı. Gelir her şey, bizim bu işlere her çeşit insan gelir. Onun için kimseyi mümkün olduğu kadar rencide etmeyeceksin. Ha, etmiyor muydu? Etmiştiriz ama mümkün olduğu kadar kimseyi rencide etmemeye çalışıyor. Hoşgörüyle, güzel sözlerle güzel bakmak gerek.
Ama Ziya Usta ben senin babanın da müşterisiyim ama.
Söyledim, onları anlattım.
Sen sonradan sen sonradan oldun.
Ha.
Yani Orhan, şimdi bunun oğlu Orhan üçüncü nesil oluyor. Ben babalarının müşterisiyim.
Yani şu anda elli beş senelik müşterim belki on kişi kaldı. Başta Mehmet abi, işte Aytekin, Hasan.
Var birkaç tane. Yani duyduğum bunlar artık biz de son nesiliz ama öyle yaşlılık falan altı yaş altmış yedi yaşlılık falan hiç kabul etmem. doksanlı önceden yaşlılık doksandı. doksandan sonra şimdi yüze çıkardım çıtayı. yüz yirmiden sonra da artık yüz otuz mu olur? <laughs> Ona da karışmam. Son sözlerimiz Allah sağlık sıhhat versin. Ne diyelim? Geldik bir ömrü burada.
Ölene kadar devam. Ayakta durduğum müddetçe devam.
Ayakta durdum da ama bu işi belki söz veriyorum.
Söz ver. Kameranın huzurunda söz veriyorum.
Ayağımı kesmem bari gider gelir. İnşallah yapsınlar. Benim yapmam bir şey ifade etmez. Anladın mı? Gelecek nesiller yapsın.
Yıllardan beri özellikle buraya yemek yemeye geliyorum.
Arkadaşıma senelerce
Taksim'de esnafım ben kırk beş yıldır. Ama fırsat buldukça hep burada yemeğimi yiyorum.
sağ olsun, var olsun.
Beğeniyorum.
Ha, Taksim nere <laughs> buranın?
Yani ama lezzeti var. E, içim rahat oluyor her şeyiyle. Onun için sağ olsun, ellerine sağlık Ziya abinin.
Siz sağ olun. Ayaklarınıza sağlık. Sağ olun.
Peki, yine çok sağ olun.
Teşekkür ediyorum. Bor.
Asıyoruz. Emekliye hayır.
<laughs> Bunlara yirmi beş senelik, yirmi beş senelik müşterilerim.
Kimse emekli olmanı istemiyor, farkında mısın?
İstemiyor.
Hayır, Orhan abi de kabullenmişler ama <laughs> kimse senin gitmeni istemiyor.
Evet, işte bu nedir? İnsan ilişkileri, insan ilişkileri, insanlara güzel, hoşgörü, tatlı dil, güler yüz bu. Bak ben orada bir yazı vardı, yine o Nevzat Demir'in bir yazısı. yüz müşterinin gelmeyiş sebebi, geliş sebebi, gelmeyiş sebebi. Orada der ki yüzde yetmiş üç tatlı dil güler yüz. Tatlı dil güler yüz. Yani dedim ya bak önceden insan kırmayacaksın, rencide etmeyeceksin. Mümkün olduğu kadar insanları hoşgörüyle karşılayacaksın. Ben bunları gördüm bu esnafta ve başarılı olduğuma inanıyorum. Evet, sağ olun, var olun, teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık, yüreğinize sağlık, ellerinize sağlık. Hepinize de teşekkür ediyorum.